Herkese Titan T V'den selamlar. Şimdi ayarlayalım bu Mac kasamız. M S I Mac kasası. beş bin doksan on üç bin dokuz yüz K S, altmış dört bit RAM'ler, yedi bin sekiz, yedi bin altı yüz pardon. Şu pavyonumuza kapatalım pavyonumuzu. Hemen şuraya gelelim. Evet, şimdi burada ne yapmışız? on üç bin dokuz yüz K S altmış dört gigabayt RAM'ler. Toplam RAM'lerimiz bu. Şimdi tabii ki buna da Asus yine üç yüz altmış hertz monitör. Titan T V'den sevgiler.